Yozgat Yeşilay Danışmanlık Merkezi, bağımlılık sorunları yaşayan bireyler ve ailelerine psikolojik ve sosyal destek sunarak şehirde önemli bir görev üstleniyor.
Ben Salih Ersoy, Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde klinik psikolog olarak çalışıyorum. Ee, yaklaşık dört yıldır e, bu kurumda çalışıyorum ve Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde bizler bağımlılıkla alakalı sorun yaşayan bireylere hem psikolojik hem de sosyal anlamda destek olabilmek için buradayız. Ee, beş farklı bağımlılık türünde çalışıyoruz. Bunlar alkol, madde, teknoloji, kumar ve tütün bağımlılıkları. Burada özellikle davranışsal bağımlılıklar, yani internet bağımlılığı ve kumar bağımlılığı son yıllarda ciddi artış göstermekte. Bu yönde kişilere destek olabilmek için de buradayız. Sadece kişilerin kendisine değil, aile üyelerine de destek veriyoruz ve bu noktada kişilerin yanında bulunuyoruz. Eğer kişi tedavi olmak istemezse, bir şekilde motive olmayabilir, ikna olmayabilir tedaviye, motivasyonu düşük olabilir. Bu noktada aile üyelerine kişi dışı görüşme hizmeti de sunuyoruz. Kişiler merkezimize geliyor ve bağımlılık hakkında hem bilgi almış oluyorlar hem aileleri bu noktada destek almış oluyor. Ev içerisinde nasıl davranabilir, bağımlılık nedir, nasıl davranılmalı, iletişim nasıl kurulabilir? Bunların hepsi merkezimizde çalışılıyor. Kişiler yüz on beş numaralı danışma hattından bizlere ulaşabiliyorlar diyebilirim. Şu anda burada bulunduğumuz oda ise YEDAM Atölye diye geçiyor. Nitekim burada sosyal hizmet uzmanlarımızla birlikte kişiler atölye çalışmalarında bulunabiliyorlar. El sanatlarından tutun heykel yapma, resim yapma, grafik, birçok aslında sosyal anlamda yapabilecekleri şeyler bulunuyor. Ve buradaki amaç kişilerin sosyal entegrasyonunu sağlayabilmek, tekrardan onları topluma kazandırabilmek.